Objektiften olay yaratacak bomba gibi program. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki kavganın perde arkası. Refahçılar ne istiyor? Canlı yayında büyük tartışma. Refahçılarla muhalefet karşı karşıya. Paket açıldı, intiharlar arttı. Yaşayanlar anlatıyor. İnsanları ölümle yüz yüze getiren gerçekler neler? Boğaz'da meydana gelen tanker faciasında dönen dolaplar. İstanbul can derdindeyken kimler malı götürmeye çalıştı? Kabotajı hangi bakanlar nasıl deldirdi? Hepsi ama hepsi Objektif'te. Canlı haber programı Objektif'i mutlaka ama mutlaka izleyin.
Star, Türkiye'de bir numara.
Magnum ne kadar da büyük.
Çocuk oyuncağı değil, ciddi bir şey.
Çikolatasını sürüyorum. Çıtır çıtır, sonra yumuşacık.
Hani kızgın kumlardan serin sulara atlarsın. Onun gibi.
Nasıl diyeyim? Dop dolu, taşkın bir şey.
Acelem yok. Keyfine varıyorum.
Anlatması zor galiba.
Sanki küçük bir kaçamak.
Magnum bence bir tutku.
<laughs> Hiçbir şeyle değişmem.
Çınarcık ve Esenköy'de 90 milyon peşinatla yazlık daireler. Veli Göçer Arsa Ofisi 0216 845 90 0 01.
Kral FM.
İlaç gibi radyo.
Rumeli Hayat'ta tasarruflu hayat sigortası yaptırdığımdan beri gelecekle ilgili iyi geceler oğlum. Bütün sorunlarımı...
İyi geceler babacığım.
Sana da oğlum. Evet, bütün sorunlarımı hallettim.
İyi uykular babacığım.
Sana da kızım, artık içim rahat. Affedersiniz. Yarın en iyisi siz de Rumeli Hayat'a gidin.
Evet, yarın siz de Rumeli Hayat'a gelin. Rumeli Hayat, güvenli hayat. Telefon 275 04 02.
Bak kızım, yuvayı dişi kuş yapar. Evin hesabı kadından sorulur. Hesabını biliyorsun da tasarruflarını elinde tutma. Sade mi bu?
Hı hı, sade. Anne ben paramı elimde tutmuyorum ki.
Ne yapıyorsun?
Dövizimi İmar Bankası'na yatırıyorum. Çifte kazançlı.
Nasıl çifte kazanç?
Yani anlasana, hem param erimiyor hem de yüksek faiz alıyorum. İmar Bankası'nda paramız hem güvende hem çok kazanıyoruz.
İmar Bankası tüm Türkiye'de 150 şubesiyle tam 10 yıldır dolarınıza, markanıza yüksek faiz veriyor.
İmar Bankası senin sokağın başındaydı değil mi?
İmar Bankası, güvenli, yüksek kazanç.
Gece hattından merhaba. Türk ekonomisinde ağırlıklı olarak bankacılık sektörünü etkileyen kriz bugün yapılan açıklamalarla sona erdi. Türkiye'ye nefes aldıran açıklama bugün Ankara'da Merkez Bankası Başkanı Yaman Törüner tarafından yapıldı. Tülay Akçal'ın haberini sunuyoruz.
Ülkemizin hazinesi ve Merkez Bankası her zaman Türk lirasının sistemin ve mevzuata uygun hareket eden tüm bankaların arkasındadır. Halkımızın da bu bilinçle sisteme olan güvenlerini sürdürmelerini bekliyorum.
Törüner'in de söylediği gibi banka kanununda yapılan değişiklikle banka sistemindeki belirsizlik ve güvensizliğin giderilmesi hedefleniyor. Merkez Bankası mevzuat dışı işlem yapmamaları kaydıyla bankacılık sistemini destekleme olanağına da kavuşuyor.
Bankamız olağan dışı fon çekilişlerine maruz kalan bankalara teminat karşılığında bu durumun düzeltilmesi ve güvenin yeniden tesisini temin amacıyla likidite sağlayabilecektir.
Bu değişiklikler ışığında Merkez Bankası'nca yarından itibaren başlatılacak uygulamalarda şöyle. Repo işlemlerine konu olan menkul kıymetler Merkez Bankası nezdinde korunacak. Bu işlemlerde de yatırımcılar açısından güvenlikli bir ortam oluşacak. Türk lirası mevduat hesaplarını cazip hale getirmek için 7 gün ihbarlı mevduat enstrümanı da bankacılık sistemine dahil ediliyor. Böylece kırık vade adı verilen bu mevduat türüyle halka istediği vadeyle yüksek getirili mevduat yapabilme imkanı getiriliyor. Ayrıca bankaların ani likidite ihtiyaçlarını anında karşılamak üzere Merkez Bankası nezdinde disponable değer olarak tuttuğu bankaların devlet iç borçlanma senetlerini bankalar arası para piyasasında teminat olarak kabul edecek. Merkez Bankası Kanunu'nda yapılan değişikliklerle daha önce 99 yılına kadar sınırlı olan Merkez Bankası'nın banknot ihracı süresiz olarak Merkez Bankası'na tanınıyor. Ayrıca her yıl hazineye verilen bütçe ödeneklerinin %15'i tutarındaki avans oranı 95 yılında %12'ye, 96 yılında %10'a, 97 yılında %6'ya, 98'den itibaren de %3'e düşürülüyor.
Ankara'da bugün bankacılık sektörüyle ilgili yapılan tek açıklama Törüner'inki değildi. Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı tarafından yapılan açıklamada da bugüne kadar faaliyetleri durdurulmuş 3 banka haricinde bankacılık sektöründe hiçbir sorun olmadığı, vatandaşın huzur içinde olması gerektiği vurgulandı.
Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığından yapılan açıklamada bankacılık işlemleri yapma yetkisi kaldırılan 3 banka dışında gerek Türk lirası gerekse döviz cinsinden yükümlülüklerini yerine getirmekte zorlanan bankanın bulunmadığı bildirildi. Açıklamada şu anda faaliyette bulunan ve mali durumları yakından takip edilen bankaların tümü iç ve dış taahhütlerini yerine getirecek mali güce sahip bulunmaktadır denildi. Açıklamanın son bölümünde de vatandaşların tasarruflarını güven ve huzur içinde bankacılık sisteminde değerlendirerek hem milli ekonominin gelişmesine katkıda bulunulacağı hem de yüksek verim elde edecekleri belirtildi.
NATO'nun ultimatomunun ve dün gece gerçekleşmeyen hava operasyonu beklentisinin ardından günlerdir vahşi Sırp saldırılarına hedef olan Goražde'ye bugün gergin bir sükunet hakim oldu.
Birleşmiş Milletler yetkilileri Sırp kuşatması altındaki Goražde kentinde ateşkesin devam ettiğini belirterek bugün de hava operasyonuna gerek görmediler. Yetkililer Sırp birliklerinin kent çevresinden çekilmeye başladığını da bildirdiler. Dün gece Goražde'ye giren 150 civarında Ukraynalı barış gücü askeri de Dirina Nehri'nin iki yakasına mevzileniyor. Ukraynalı askerler zırhlı araçlarla Goražde çevresinde ağır silahlardan arındırılması istenen 3 kilometrelik bölgede devreye gezmeye başladılar. Sabahın erken saatlerinde tüfek ve havan topu ateşi açan Sırplar daha sonra ateşi kestiler. Bu arada yaralılar Goražde'den helikopterle Saraybosna'ya taşınmaya başlandı.
PKK'yı imha operasyonları yurt içinde ve dışında bütün hızıyla sürüyor. İçişleri Bakanı Nahit Menteşe 4 ay içinde 4500 militanın etkisiz hale getirildiğini açıklarken Kuzey Irak'ta devam eden operasyonlar sonucu örgütün sığınak ve kamplarının imha edildiğini söyledi.
PKK'nın beli kırılıyor. Bölücü örgüte karşı yılbaşından beri aralıksız sürdürülen operasyonlarda 1031 militan ölü, 1976 militansa sağ olarak ele geçirildi. İçişleri Bakanı Menteşe operasyonların PKK'nın kökü kazınıncaya kadar devam edeceğini belirterek 4 ay içinde 4500 terörist etkisiz hale getirildi dedi. Örgüte karşı bir süreden beri Kuzey Irak topraklarında devam eden operasyonların sürdüğünü ve PKK'nın buradaki kamp ve sığınaklarının imha edildiğini vurgulayan Bakan Menteşe, bu operasyonlarda 79'u ölü, ikisi sağ, toplam 81 teröristin ele geçirildiğini belirtti. PKK'nın yeni katliam hazırlıklarının son operasyonlarla önlendiğini de kaydeden Menteşe, militanlara seslenerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne güvenmelerini ve teslim olmalarını istedi.
Önceki gün ölen eski başbakanlardan Adnan Menderes'in eşi Berrin Menderes için Ankara Hacı Bayram Camii'nde bugün bir cenaze töreni yapıldı. Tören merkez sağ bir araya getirmesi açısından ilginçti.
Önceki gün vefat eden Berrin Menderes için Hacı Bayram Camii'nde kılınan namaza ve yapılan törene çok sayıda siyasi katıldı. Cindoruk'tan Yılmaz'a, Erbakan'dan Yusuf Bozkurt Özal'a kadar merkez sağın kilit isimleri cenaze törenindeydi. Tansu Çiller ise bir çenekle katılmıştı törene. Oğlu Aydın Menderes öğle namazı için camiye girerken Berrin Menderes'in tabutu başında dua edildi, namaz kılındı. Kalabalık nedeniyle Erbakan dahi kendine yer açmakta zorlandı. Kılınan cenaze namazından sonra Berrin Menderes'in tabutu cenaze